Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var arkadaşlar. Yepyeni PB videosuyla karşınızdayım abi. Yeni gelecek olan modda merkez baskınında değişik değişik bug'lar var. Dedik ki biz de bunları değerlendirelim. Yani oyundaki çoğu şeyi alıp kendi base'ime kadar getirebiliyorum. Hatta adamların base'ini bile alıp kendi base'ime kadar getirebiliyorum. Bunu deneyeceğiz. Ve şu ilk başta Curcuna görevi var. Şey görevciyi. Yampiri Yengeç var abi. Yampiri Yengeç'e de bizim Şafakçık girecek, heal'layabilecek mi, daha hızlandırabilecek mi? Bunu görecek abi. Takımımda Singedesign var. Phoenix 31 var. Garen Forin var ve gene Zekancığımız var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi. Tek başıma orman döndüğüm için hiç mutlu değilim.
Aynen bir bak daha var. Bizim Zekans doldur yaptı. Normalde iki smite işte alınması gerekiyor. Ama bizim Zekans doldur yaptığından dolayı bir şey olmadı. Siz söyleyin. Onu da normal koridor görevine verdi ve hiçbir şekilde smite alamıyoruz arkadaşlar. Herhalde o bir bak düzeltecekler diye düşünüyorum ya da gerçekten böyle kalacak. Oyundaki gene en güçlü karakterler belli. Fiora, işte Voli lan bırak lan. Voli'dir abi, işte ne bileyim Fiora'dır, Warwick'tir. Bunlar gerçekten çok güçlü karakter. Bunlara karşı nasıl win alacak bilmiyorum. Bir de üzerinde bir tane smite'ımız var abi. O çok sıkıntı. Ve tekrardan dediğim...
Şimdi
Ha söyle söyle.
kuleleri mi alacağız şimdi amaç?
Ay kuleleri almıyor. Görevle çıkacak, görevleri oynayacağız ya. Tamam ya, atamaz atamaz tamam.
Tamam.
Sana bir şey isek atacaktım ha.
Karşı jungle gank geldi.
Karşı jungle gank gelebilir. Normal bir şey bu.
Aldık bunu.
Tamam aldınız mı? Onu diğerini de alın, diğerini de alın. Ben de geliyorum oraya.
Bunu da aldık.
Tamam alamamışlar, alamamışlar.
Alamadık.
Bir dakika lan. Bir dakika. Hadi be, niye gelmedi? Ama çok güzel yaptım.
Abi daha neler?
Şafak çok
Ben geliyorum, ben geliyorum, bota geliyorum,
Daha
çok güzel yapmadın mı Şafak?
bota geliyorum.
Fikir güzel abi ama tekniğini biraz geliştirmen lazım.
Geldim, geldim buna.
Oğlum ya. Tamam girdik girdik girdik. Oradayız oradayız.
<laughs> Ne yaşandı la burada?
Tamam.
Ölüyorum. Ah.
Oradayım dedim ben ama girdik oğlum, öldünüz.
Oha ne vuruyor la bu?
Kaç saattir vuruyoruz.
Aa ben ölmedim.
Onun yanı sırasında arkadaşlar bu.
NX31 birledi gene.
Orada Emir bana girmedi ya. Ha Şafak mı? Okey şey yap.
Onun yanı sırasında arkadaşlar eğer video hoşunuza gidiyorsa lütfen beğeniciklerinizi atmayın. Bu yeni modu çekelim mi? Daha neler var kafanızda? Bunlara bana yorumlara yazın abi. At abi, at like at el, yani at like'ı. Her like Riot'a bir tokat anasını satayım. Bak Yampiri'yi alabiliyorum. Bu zaten çok saçma bir olay. Kendi base'imin altına çekip burada öldürebiliyorum diyecek. O besin nikahı, tamam bunu sal.
Alırız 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 alırız.
Sal onu sal. Gelecek mi acaba şey? Sen söyle. Yampiri şimdi mi gelir acaba, onu düşünüyorum.
Süresi çıkmıyor muydu abi?
Birazdan gelir abi.
Ha? Saniye çıkacak ya. Evet.
Hani?
Ben base atsam mı onu düşünüyorum.
Geldim KFC Smoke göre, göre.
Oo base atmam lazım. Base atacağım, base atacağım. Benim kesin item almam lazım. Bir dakika. Phoenix gir bana. Ama şey Şafak gir bana. Ya birisi girsin işte bana.
Abi istersen ben de girebilirim.
Tamam. Ya, o hayvan gibi bir şeysin. Nasıl alayım onu?
Oy ne vuruyor bu?
Gel abi. Tamam hadi. Gir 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 gir. Başlayacak, Yampiri çıkacak. Bak Şafak deli. Direkt içine girmeyi dene, tamam mı? Ulan oluyorsa çok saçma ya.
Tamam abi.
Acaba isteyerek mi bıraktılar? Eğer de halinde oluyorsa isteyerek bırak. Nerede?
Abi yardım, yardım buraya.
Geldik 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 geldik.
Çok iyi, çok çok iyi.
Tamam. Karşı Empire yengeçe vurabiliyoruz mu?
Stunla oğlum. Gir bakalım. Bizimkine gir.
Girilmiyor abi.
Alabiliyoruz alabiliyoruz alabiliyoruz.
Ayda.
Ben Yampiri'ye stun ulti attım abi ben Yampiri'ye.
Kesemişler mi?
Şurada tuttum. Tamam. Tamam Yampiri giremiyormuş.
Aa ne oldu buna?
Bir dakika. Tutamadık tutamadık tuttum ama çok yanlış adamı tuttuk. Oo buna ne oldu?
Ne yaptı la bu?
Çok güzel.
Sinirlendi.
Lan bizimki niye Zonyalı ha? Bizimki değilmiş o.
Hop bir saniye. Stun'ı koyuyorum oraya. Stun'ı koydum. Oy.
Koydum atladım.
Baba
Tak yat
Çok
oynuyoruz şu oyunu ya.
aşağı.
iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam.
Sen abi adamın yampirisini alabiliyor musun?
Onu deneyeceğim, onu deneyeceğim. Bakıyorum bir. Alamıyorum.
Hayda.
Buna gel, buna gel.
Zaten Yampiri'yi alamıyordum diye biliyorum ben.
Buna gelsenize.
Oha bende kal. Yo hepimiz mi aldık onu?
Hop. Stunladım, stunladım. Hepimiz aldık Blue'yu galiba, evet. Tamam abi. Ya ilk VS'yi kazandık abi.
Nice.
Tamam abi. Yampiri alınmıyordu zaten. Yuumi'nin bug'ını düzeltmişler.
Çok iyi. Aha o ne?
Güzel. Poro Kralı'nın desteği çağır diyor. Poro Kralı kim lan? Burada tek kral benim.
Aa Poro'nun yanına gidelim. Ben bir
Dur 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 dur. Ben de base atıyorum. İtem almam lazım. Al abi item. Poro'nun yanına, Poro'nun yanına, Poro'nun yanına. Go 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 go.
Let's go, let's go, let's go.
Abi gerçekten mod çok güzel ya. Sarıyor. Fena sarıyor.
Çekti.
Buna girebiliyor mu? Dur bakayım.
Aa bu şey aramdaki gibi. Heal meal falan bir şeyler atıyor.
Evet evet.
Çok güzel. Çok güzel. Adamlar geldi.
Abimizi savunmaya gelin.
O çok güzel daha bu arada. Gördüm onu Zekan mükemmel.
<laughs> Abi o <laughs> flash atar diye.
Hep öyle at ya zinciri. Oho çok çok ince bir detay ama onu düşünmek. Tamam ona vurdum.
Aldık bunu, aldık bunu.
Ölmedi. Ölmedi o, ölmedi. Sal onu, sal onu. Abi ben koyuyorum. Kule bana vuruyor. Tamam. Şöyle bir voley ittim arkaya. Lan!
Hop.
O ne? O ne? O ne abi? O ulti neydi Zekans?
Bait, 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 bait.
Abi ben de ultiyi yanlış attım ya. Bir dakika, bir dakika.
Oy.
Oy abi, abi ya. Oy ama oy Zekans oy. Tamam tamam bunu hayır hayır bırakın bırakın Poro'yu kesinler artık, kuleleri almayın abi. Oyun hızı bitiyor.
Tamam.
Nexus'u göremeyeceğiz.
Tamam.
Asıl amacımız o. Takılsınlar kessinler artık. Şeyi deneyeceğim ya, şu maviyi alalım beraber, şeyi deneyeceğim abi. O adamların o boss'unu almaya çalışacağım. Bak bak bak.
Nice.
Alabiliyor muyum acaba? Şurada bossları var ya.
Kurallara geliyor.
Şurada bir tane boss var, bekle. Nerede o boss? Bunların koruyucusu.
Burada burada.
Dur dur o değil o değil. Buralarda bir yerde olması lazım. Nerede bu? Aha geliyor geliyor. Lol aldım aldım. Gel lan buraya. Aa geri gitti piçe bak. Sen kimsin lan?
Kesebiliyoruz mu bunu? Ne oluyor bunlar?
Öldü öldü, bizim adam öldü, bizim adam öldü. Kurtardım, iki stun koydum, iki stun koydum. Heal da bastım sana.
Tuttum.
Ulan bana dua et ya sen.
Çok iyi.
Adam öyle bir şey, öyle bir CC attı ki giremedim.
Seni nasıl kaldırdığımı gördün mü?
Gördüm abi.
Hop.
Eyvallah, sağ olasın.
Tamam.
Yat aşağı oluşup.
Kardeşim.
Beni ısırdı bu. Aynen.
Şu şu şu. Tamam. Tamam kardeşim. Sen buradan direkt LCS'e ya.
Vallahi abi ya bu ne ya?
Gerçekten dünyanın en iyi silah oyuncusu falan galiba. Dur abi.
Teşekkür ederim abi.
Kim lan silah oynayan?
<laughs>
Bence kim olabilir abi?
Teşekkür ederim.
Biraz mantıklı düşün abi.
Oğlum ya Phoenix senden daha iyi oynadım biliyorsun değil mi Silas'ı?
Yo.
Daha fazla win rate'im olduğuna kesinlikle kalıbımı koyabilirim.
%85 win rate'im vardı ama yine sen bilirsin.
Ya gel vs atalım oğlum Silas vs'sini, hiç sıkıntı değil. Ya aha dur dur, Veigar alabiliyor muyum bakayım?
Hayda bu ne bu ne bu ne?
Veigar alabiliyor muyum? Nerede Veigar? Dur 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 dur. Alabilecek miyim onu? Nexus'u alabiliyorum da onu alabiliyor muyum? Veigar gel lan buraya.
Veigar'ımıza vuruyorlar.
Abi Veigar çok gold aldılar.
Veigar alamıyorum.
Çok gold aldılar.
Veigar alamıyorum. Kim kesersedir ya herhalde. No, aa goldmuş.
Evet. Evet evet.
Ne verdi?
Baba tek attı ya. Baba tek attı gene, baba tek attı abi.
Abi adamlarda bir skor var, bir acıyım.
Tamam adamları bitirmeyi. Adamları bitirme. 18'e 1 ne yap? Oğlum çok iyiyiz bu.
Oha.
Karşı
Ananızın nikahı ama ya. Surrender verdi. Arkadaşlar oyunu bozduk anasını satayım.
Hayda. <laughs> Abi çare 4 tane koridor bir jungle'daymış abi.
Adamlar cidden. Aynen aynen.
Oyun bitmedi bu arada.
Nasıl? Evet.
Sur verdiler, oyun bitmedi.
Nasıl yani? Oyun bitmiyor. Oyunu bug'a soktuk. What the fuck?
Bug'ın da bug'ını soktuk artık.
Abi oyun niye bitmedi? Surrender oyun surrender'ı kabul et, biz şimdi versek kabul eder ha. Vermeyeceğim o yüzden. Dur abi. Bir daha bir daha bir daha verdiler.
Bir daha sur verdiler.
Lan ben de gaza geldim. Ben de verdim. Verin lan.
Ver <laughs> ver ver ver.
4 kişi versin. 4 kişi versin.
Verdim.
Ben bir anda bastım 5 oldu.
LOL za. Bırak bırak, hapis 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 hapis. You can run as from Cyprus Police. Hadi what ya what ya, öyle what kalırsın. Ya what. Baba bizim base'e falan gidiyor.
Beni hızlandır, beni hızlandır. Beni hızlandır, beni hızlandır.
Güzel güzel. Güzel.
Ket abi.
That's ace mi?
That's eight.
I am not ace.
That's eight.
I am not ace.
<laughs>
Ben ace değilim oğlum. Ne alaka? Sen ace mi? Siz ace misiniz? Bana niye mavi gelmedi abi?
Yo.
At abi, at like at el, yani at like'ı. Her like Riot'a bir tokat anasını satayım. Gülmeniz lazım. Daha çok komik bir espri falan gelir.
Za za.
Gel lan buraya. Aa.
Ay çok kötüydü.
Bak bak burada kim var? Hop bir de ulti. Tamam yat aşağı.
Surrender veremediklerine göre sabaha kadar kesebiliriz abi.
Aynen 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 aynen. <laughs> Çıkar oğlum vallahi çok iyi. Neyse arkadaşlar gene bir türlü bug'a soktuk oyunu ya. Sıkıntı yok bunda. Acaba niye verin?
Aynen. Güzel video bence. Tur veremediler.
Vadena geri daha da veriyor. Bak bak kaçıncı söyledi <laughs> şey yap.
Diyorlar.
Çık hayır hayır.
Diyorlar.
Adamlar 10 kez tur verdi.
Nexus'tan bitecek. Hayır Phoenix Phoenix. Aman şey.
Dur dur, sadece şunu keseyim sadece, şunu keseyim sadece.
Kuleleri bırak bırak. Base'i şey yapsınlar, ittirsin. Minyonları bırakırlar. Oyun öyle biter. Yok gerek yok ona. Bir düello var düello var düello var. Dur dur dur. Bir düelloda şunların bir ağzına bir vurayım da bir kendilerine gelsinler ya. Oğlum gaza geldim bir daha mı surrender versem ya? Yok yapmayacağım.
Abi dur dur.
Dur dur abi.
Kazayla çalışır falan. Aa, spatula var.
Kazayla çalış.
Bu spatula ne?
Spatula var. Göze sokuyorum, ben aldım.
Oo.
Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp.
Hiç boka yaramıyor. Ha Jax'a falan yarar bu arada. Jax Voli'ye yarar bence. AP ve AD çünkü. Hadi.
Aha.
Oha, bu.
Aha kim bu? Şahi Şafak'la ekibe bir olmuyor ki.
Oluyor oluyor abi, alırsın alırsın. Alırsın.
Abi 10 saniye var ultime.
saklanıyorlar abi. Avlarını bekliyorlar.
Hadi abi aldın abi. Beklet Q'yu. Allah.
Hadi abi Q'ye.
Ultim çok az.
Oy!
Ultim çok az.
Oy!
Oğlum bir şey at, bir şey at bana, bir şey at. Daha da surrender veriyor. VS'ye saygınız olsun lan.
<laughs>
Delikanlı gibi kapışın şerefsizler.
Tamam yok ettik oğlum bunları.
Oğlum çok kötü. <laughs> Adamları götür. Ulti neydi? Ulti neydi? Daha da surrender lan, stop it. Caz yapmayın.
Biz de verelim abi, ver ver.
Yo. Ha, ver ver hadi ver, biz de veriyoruz.
Ver ver.
Hadi hadi Emir. Emir onu acı çektirerek kes ya onu.
Evet abi özel planlarım var.
Acı çektirerek kes.
Dur Yampiri'yi de alayım abi, hazır geldik buraya kadar.
Yanarak öleceksin bak, sen daha fazla canın gidiyor.
Adam da yapıyor vuruyor.
Yok yok abi, sıkıntı yok.
<laughs> Gerçek.
Dur yardım etsin abi, ben sağ tıkla uğraşamayacağım, yardım et.
Oğlum gerçekten yardım ediyor adam ya.
Adam
Abi vur biraz.
Adam bırak acısından ölsün.
gün öncesi pelerini ölüyor.
Acısından ölsün bırak. Acısından ölsün.
Şu yampiri ya da öyle öl.
<laughs>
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 Aa öldüm.
O ne?
Öldürdü seni.
Aa, FF verdik zannettim. FF verdik zannettim.
Öldürdü seni. Adam kazandı.
Hayır biz kazandık ya.
Aa.
Hayır hayır biz kazandık abi.
Abi 2 vs 1 biz kazandık, doğru.
Abi o orada ben niye öyle oldu?
Adam ulti attı herhalde son, bilmiyorum ki.
VS bitmemiş miydi abi, ne güzel eğleniyordum ya.
Ama bu arada gerçekten tek koridor orman gitmesi çok daha mantıklı.
Evet abi.
Dengeyi bozuyor abi.
Level
Rahat vuruyorsa mantıklı abi.
Şunu alalım ya. Bir daha surrender verirlerse bu kaç saat.
Yemin neden benim
Hayır çık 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 çık.
Tamam çıkıyorum.
Ya öf çık ya. Bak herkes sinirlendi gene. Arkadaşlar bir oyunu bak salacaklar, minyonlar bitirecek. Gel gel takılalım. Daha da GG diyor.
Abi alamazlar ya.
Bu sefer verdiler galiba.
Nereye?
Bu sefer verdiler galiba.
Bu sefer taktik yapıyorlar.
Yine olmuyor.
Bir kişi vermemiş.
Yine olmuyor. Yine olmuyor.
<laughs>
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 Cry more. Cry more. <laughs>
Yo onu demeydiniz ya.
Crimea a River. I am hacker of this game.
TR'de olsalardı herkes alt F4 çekmişti, çıkmıştı oyundan vallahi.
34'e.
Bunlar surrender vererek oynuyorlar.
<laughs>
Takdir ettim. Hop stana bak, stana bak, stana bak.
Sinirlendim.
Oy ne stun attım ya. Bu ne yapıyor, artist girdi aramıza.
Yumi nasıl 2'de 2 aldı ya?
Basit.
Tamam tamam tamam, çık çık çık. Çık abi. Minyonlar.
Geriye adam kalmadı ki.
Abi skorları gören direkt Alt F4 ya bu arada.
O minyonlar şey yapacak.
34 39'a 2 ne?
39'a ölen yeteneksiz kim?
2 kez ölenler bu ne? Bu ne? Bu ne? Garen Forming kim olacak? <laughs>
Abi yardım edin. <laughs>
Rakip takımın arabayı kontrol etmesini engelle diyor.
Aa yok.
Onlar ne aldı ki geliyorlar. Bırakın buraya gelsin ha. Burada keseri bırakırız.
Bu toplar ne abi, alınabiliyor mu?
Al voleybol oynuyoruz.
<laughs> Aa öldüm. Hep Şafak yüzünden ya.
Tamam gitme gitme. Rakipten araba geliyor. E ne yapacağız ona? Ha buraya gelmemesi lazım onun. Buraya gelmemesi lazım.
Evet, buraya gelmemesi lazım.
Sizinki
İçine duruyoruz, içinde duruyoruz, içinde.
Oo.
İçine duruyoruz. İçinde durmaya devam ki. Tamam gitme gitme adamlara gitme. E bizimkini birisi sürse ya. Ya da sürmeyin ya, kalsın.
her şeyi bug'a sokalım abi.
Gerçekten oyun bug'a soktuk bu arada. E kaç saniye sürüyor acaba bu?
Rakip abi 5 kere FF vermeye çalıştı, veremedi.
İlerletiyor benim elemana.
Biri itene kadar, biri patlatana kadar sürüyor.
Yemin ediyorum şeyin ultisini çok güzel attın.
Aa 1086 vurdu W'su.
Çok güzel attın aslında Kaysan ultisini de olmadı. Bizimki sürüyor abi arabayı. Bırakın lan benim Yuumi. Tamam. Şu maviyi alacağım ben.
Boom.
Tamam. Rakip takım mı? Ha takımınmış. Okey okey. Benim bu arada üzerime 5K gold var biliyorsunuz değil mi? 5K.
Yok mu bir spatulan abi?
Alsam mı gene spatula?
Ben aldım.
Ben de kasacağım ya.
7.5K daha var, para var. Daha para lazım.
Oğlum o spotlar neymiş lan öyle?
Ben aldım, baksanıza benim iteme.
Garak Jax'a Volley'e çok iyi gidiyordur ya yakından alanlara. Hem AD hem AP hele Jax'a çok iyi gidiyordur abi. Allah'tan adamlar minyonları bırakmıyorlar bitirsin oyunu. Yoksa çoktan bitmişti. Baksana bizim büyük minyonlar çıkıyor, onların çıkmıyor ya. Hayır.
Alman lazım.
Ölmüşsün sen de kal.
Abi büyük minyonlar çıkması çok kötü. Bırakın bırakın, kesmeyin adamları. Bırak bırak bırak. Nexus kaldı abi. Ben Nexus görevini bekliyorum.
Adamlar hala FF vermeye çalışıyor. <laughs>
Gitme gitme Emir. Cidden bak bırakırlarsa şu bak o minyonlar bıraktılar. Gitme abi. Gidip ölsek mi acaba bir defa adamlara ya?
Adamlar bırakmıyor ki, minyonları bırakıyor. Bitecek oyun.
Şafak ölsün abi.
Minyonları bıraksalar da bitmez. O kule vuruyor çünkü.
Ama shutdown vermiyoruz ki abi. Ölsek.
Takılalım burada, ormanda falan takılın. Yanlışlıkla adama saldırırsınız. Gerek yok abi. Ne yapar bu? Sen ne yapar? Merkez bak. Aha! Aha! İnhibitör geliyor. Değil mi?
Evet evet.
Oğlum gene surrender veriyorlar.
Base'ler geliyor.
Sıkıldınız mı? Dur dur dur. İnhibitörü almak istiyorum ya. Alır mıyım lan acaba inhibitörü?
Alabilirsin bence.
Dur bakalım.
İnhibitör mü Nexus mu?
Nexus işte ya.
Nexus Nexus.
Alıp kendi base'ime getireceğim. Rakibin inhibitörü devreye giriyor. Çok güzel.
Gel abi.
Allah!
Aa, geldi oğlum. Bizim delikanlı geldi. Yavaş vur adımların ağzına. Yavaş vur kardeşim, bekle. Abi bırakın.
Abi bak bana heykelimi diktiler.
<laughs>
Neredesin lan?
Gel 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 deneyeceğim. Nerede abi adamların Nexus? Bir dakika.
Ortadalar. Aynı yerde çarpışırlar.
Hani gelmiyor bunlar iki. Blokladılar piçler.
Aa, bloklamışlar.
Öldü.
Ananı!
Oha!
Ne oldu?
Oha!
Ne vurdu?
Barış abi bir şeyler oldu sana.
AP kasıyor AP.
Oha!
O kadar <laughs> vuruyor mu o ya?
Sniper var karşı takımda.
O ne? Ben sokarım spatulasını arkadaşlar. O neydi?
<laughs> O ne?
<laughs> Harbiden bir şeyler oldu.
Ben öyle bir kayış görmedim hayatımda.
Dur dur, alamadım Nexus'u adamların ya. Bunlar böyle bekleyecek mi burada?
Abi biz gireriz önden tanklarız, sen de alırsın gel.
Dur dur, kenardan çalmaya çalışacağım, gel. Kenardan.
Bence biz bunları kesmeye çalışalım ya.
Tamam şunu bir kesin abi o zaman. Kaysa nerede? Ben o Kaysa'yı merak ediyorum. Bak sniper atacak gene kafama bir şeyler. Tamam. Öyle abicim. Ben bunu ultiye attım direkt ya. Tamam.
Al base'i.
Al abi, al abi.
Aa alamıyorum.
Ne oluyor base'e?
Alamıyorum galiba. Bir dakika, bir daha deneyeceğim.
Beyze ne olmuş ki?
Beyze bir şey olmuş bunların. Alamıyorum abi Beyz'ini. Ben niye alıyorum?
Ben bizim base'in içine girmek.
Aa şimdi almayı dene.
Almıyor. O yanının nikahını ne vuruyor ya?
Allah Allah.
Oh.
Al!
<laughs>
Alamıyorum alamıyorum.
Giremiyorum ben de.
Oha!
Yo buna bir şey olmuyor, buna bir şey olmuyor abi, alamıyoruz şu an.
Abi biz oyunu kaybettik.
Aynen aynen. Adamlar etraftan saldırmaya başladı. Savurun ulan. Oy bizimki sinirlendi, bizimki sinirlendi.
Sen rahat ol abi.
Dur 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 dur. Adamları keselim ya. Adamları keselim. Adamlar bitmesini bekliyor ya. Bitirmeyelim, adamları kesmeye devam edelim. Şimdi gene surrender'ı.
Nexus'lar birbirleriyle dövüşsün abi.
Aynen aynen. Bizim base kafasına kafasına vuruyor adamı, yemin ediyorum. O değil de.
Tak.
Vur oğlum. Vur oğlum. Vur. Abicim bak böyle bir içerik de yok.
Nereye vuruyor oğlum?
Böyle bir içerik de yok. Bak gene surrender veriyorlar. Adamlar da sıfır vizyon ya.
Kısırım kısırım burada.
Gene surrender veriyorlar. Bizimki daha sağlam vuruyor ha. Uzaktan birisi bir şey attı. Neydi o?
Allah geldi geldi.
Geldiler geldiler. Bir dakika abi. Abi büyü atamıyorum ben. Tamam. O ne lan?
O ne oluyor lan?
O neydi be?
Hop. Abi hepsini yolladım. Hadi oğlum penta. Penta. Allah belanı versin. Bırak bırak bırak. Bizimki dövmeye devam etsin. Döv kardeşim döv.
Tak.
Vur ağzına.
Tak.
Ağzına ağzına vur. Bir şey. Aha. Geldi bu gene. Oğlum gelip gelip ölüyorlar ha. 66 böyle bir skor yok herhalde oyunda.
Evet.
Kaysa'ya bak, sniper bölgesi ayarlıyor. Gel lan buraya. Ayarladım bak sniper'ı. Aa Voli bizimkine geldi.
Aa ne yapıyor Voli? Voli ne yapıyor?
Voli ne yapıyorsun lan? Bir kendine gel lan. Voli.
<laughs>
Voli oyunu kazansan ne olacak ham?
Vur oğluşum.
Bak bu. <laughs> O da ulti atıp kaçacak galiba. Bir saniye. Abi de atladı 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 atladı.
Aa Jax geldi.
Jax'e bak.
Ne oldu?
İkisi de aynı.
Bitti.
Aa vurmadık ama.
Ne oldu? Biz mi kazandık?
Biz kazandık.
Evet.
En son 300 canı, en son 300 canı kalınca vurdum ben, zaten bitiyordu.
Nasıl 300 cana düştü ki?
Bizimki vurdu ya, 800-800 vuruyordu.
Bizim Nexus öldü onu.
Bizimki biraz sağlam geçiriyor ya. Ben onu fark... Arkadaşlar baga soktuk oyunu ya. Yani farklı bir mantıkla baga sokmaya girdik. Syndra Yuumi ikilisini yapmaya çalıştık. O bug'ı kapatmışlar, düzeltmişler. Normalde oluyordu. <laughs> Adamlar FF veremedi abi. Adamları oyunu hapsettik anasını satayım. Gayet güzel ve başarılı bir oyun oldu. Gerçekten eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve bu modda yapmamızı istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü gerçekten çok zevkli. TR serverinde ne kadar zevkli olacak tartışılır. Ama gene de istediğiniz fikirler varsa bunları biz en azından PB'deyken gene çekmeye çalışırız diyorum. Ve önümüzdeki haftalarda büyük ihtimalle gelecektir. Onun yanı sırasında kanala abone olup zilleri açmayı da unutmayın. Ve gene Phoenix'in, ayrıca Siege Design'ın, Zekans'ın ve Garen Forward'in kanallarında bak sabitlediğim yoruma koyacağım. Onların da kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.